Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün yeni bir ilk izlenim videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Bugün inceleyeceğimiz oyunun adı Outlanders. Outlanders yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde çıkmış bir şehir kurma strateji oyunu. Oyunun grafiklerine baktığımda aynı Kingdoms and Castles'daki gibi o şirinliği ve o tatlışlığı bana hissettirdiğinden dolayı ve üstüne bir de Türkçe dil seçeneği olduğunu görünce abi dedim ki ben bu oyunun inceleme videosunu çekmeliyim sizlere. Ee, çünkü günümüzde Türk oyun yapımcıları bile yeni çıkardıkları oyunlarda Türkçe dil seçeneği eklemiyor. Ve bu arkadaşların Türkçe dil seçeneği eklemesi açıkçası benim çok hoşuma gitti. Bu yüzden bu oyunun bir inceleme videosunu yapmak istedim. Yapımcı oyunu, kendi oyununu çalışmanın zor ama kazançlı olduğu, insanların büyük hayaller kurduğu ama sade yaşama devam ettiği, arkadaşların aile, köylerin ise şehir olduğu uzaklarda bir yer diyerek tanımlamış. Bakalım nasıl bir oyun? Hep birlikte bu videoda inceleyeceğiz, göreceğiz, belki beğeneceğiz, belki beğenmeyeceğiz. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, oyun hoşunuza giderse efendim yorumlarda seri olup olmasını istediğinizi veya istemediğinizi, fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Oyun, onun dışında oyunun Steam linkini videonun açıklama kısmına koyarım. Demosu da var. İsteyenler demosunu da oynayabilir dostlar. Ee, oyunun direkt eğitim menüsünden e, girerek oyunu öğreneceğim. Çünkü ben daha öncesinde oyunu sadece bir iki dakika oynadım. Sadece bir bakayım görsellerine falan dedim. Onun dışında tüm deneyimi sizlerle birlikte yaşamak istedim. Bu yüzden sizlerle birlikte göreceğiz. Sizlerle birlikte öğreneceğiz. Sizlerle birlikte ya beğeneceğiz ya beğenmeyeceğiz. Valla görselleri dediğim gibi çok hoşuma gitti. Arayüzü de çok güzel. Çünkü e, birçok yeni oyun yapımcısı yeni çıkardıkları oyunlarında çok kötü bir arayüz yapıyorlar ve içimi daraltıyor benim. Mesela o son Viking şehir kurma oyununu ben çok sevmiştim. Ama arayüzü benim hoşuma gitmemişti açıkçası. Oyunun görselleri falan güzeldi ama arayüz biraz canımı sıkıyordu. Onun dışında bu arkadaşlar arayüzü çok iyi kotarmış. Bu arada bu oyunun yapımcısı Türk mü acaba bilmiyorum. Türkçe'de seçeneği var. Ee, ama yapımcı nereli nedir ne değildir bilmiyorum açıkçası. İstihbaratı bilgi toplamadım. Şimdi eğitim kısmından giriyoruz. Fiorda diye bir karakterimiz varmış. Doğuştan bir lider, özgüvenli tavrı ona birkaç hayran kazandırmış ve onlar için kişisel hayatını bir kenara bırakıp gecesini gündüz ediyormuş bu arkadaşımız. Ee, görevimiz bir kasaba inşa etmenin temel ilkelerini öğrenmek için eğitim adasına git diyor. O zaman oyna diyerekten başlayalım. Hadi bakalım. Umarım keyifli güzel bir oyun olur. Şimdi bu ilk ada. Ben burada iki dakika oynadım. Ee, sadece tek burada öğretmiyor oyunu, farklı farklı adalara da gönderiyor sizi. Yani ikinci seçeneği oynamadım. Burada neler olduğunu biliyorum açıkçası. Ee, sizlerle birlikte geri kalan kısmını da öğreneceğiz şimdi. Şimdi bize ilk önce diyor ki kardeşim sen bir kamera kullanmayı öğren diyor. Sen diyor eğer hayatında hiç bilgisayar kullanmamış bir bilgisayar cahiliysen bile diyor ki ben sana bu oyunu öğreteceğim.
Oyunu en temelinden başlatıyor öğretmeye. W A S D e, ile hareket edebilirsin. Bir orman bul diyor. Tamam kardeşim, orman burada. Döndürebilirsin diyor şöyle. Tamam. İleri geri yapabilirsin diyor ki mouse'un tekerleğiyle de yapabiliyoruz. Güzel. Şimdi süper. Bir liderin görevi takipçilerin mutluluğunu sağlamaktır. Takipçilerinden birine tıklayarak durumunu gör. Bu arada şöyle yakınlaşıp efendim köylülerimizi de izleyebiliyoruz. Bu bizim lider. Bu bizim eleman. Bak burada gecesini gündüzüne dolaşıyor. Feminist bir ablamız galiba bu. <laughs> Burada da diğer köylü kardeşimiz var. Bizim işçi. Amelemiz bunu. Her şeyde bunu kullanıyoruz. Bunun mutluluk durumunu görelim diyor oyun diyor. Kardeşim bunu ne yapıyor, nasıl iyi mi diyor. Bakalım bakalım. Şimdi ismi Millie. otuz iki yaşındaymış. En sevdiği hayvan kuşlarmış. Sessizce bir dilek tutuyormuş ve mutluluğu maalesef çok iyi değilmiş. Biraz da bir açmış abi. Ee, epey mutsuz diyor. Takipçiler mutlu olmak için yemek ve barınağa ihtiyaç duyuyor. Kardeşim abi barınak kur, geçsin içine ya. Geçsin içine kardeşim. Allah bizi uğraştırma. Bu gerçi barınak değil. Bu inşaat yeri mi ne öyle bir şeydi galiba. Veya şurası inşaat yeri olabilir. Şimdi oyun artık bize menüyü verdi. Sol üst kısımda günü, e, zamanı daha hızlı ilerletip ilerletmeyeceğimizi, onun dışında burada efendim yemekle alakalı şeyler falan var galiba. Bunları tam olarak bilmiyorum çünkü öğrenmedik daha, sizlerle birlikte öğreneceğiz. Burada ev sayımızı görüyoruz galiba. Burada insanlarımızı falan görüyoruz. Mutluluk düzeyini falan görüyoruz sanıyorum. Şimdi inşaat kısmına girdik. Konut sekmesini seç diyor. Bir tane sade ev inşa edeceğiz. Sade evi şöyle şu yolun dibine inşa edeceğim. Yoldan uzağa da inşa edebiliyoruz ama yola ulaşabilecek bir yere inşa etmemiz gerekiyor galiba. Ee, burada inşaat için yeterli boş alan yok diyor. Yok, şöyle de yapabiliyoruz, tamam. Ya her yere yapabilirsin kardeşim. Ben evimi şuraya kurmak istiyorum. Evet diyerekten inşaatını verdim. Vatana millete hayırlı olsun. Şimdi bize diyor yemek lazım. Avcı toplayıcısında çalışacak amele lazım diyor bize. Şuraya bir işçi ekledik. Güzel. Tamam, çalışmak için kimse müsait değilse diğer işçilerin olduğu yerden şey yaptı. Bu neymiş? Bu Fjorda'nın evi. Ha. Fjorda tek başına yaşıyor. Başkalarını almıyor abi eve. Lan Fjorda var ya çaka. İnşaatçı evinden bir tane işçiyi çıkar. Diğer ablamız yemek toplamaya gitsin diyor. Tamam. Şimdi Millie ablamız burada çalışmaya başladı. Şimdi sana göstermek istediğim son bir harika şey daha var. Şunu seç, oduncu kulübesi. Bu da odun toplatıyor. Ee, bunu geri dönüştüreceğiz. Tamam kardeşim, geri dönüştürünce kaynakları da geri alıyoruz. Harika. Güzel. Şu odun o zaman bu. Tamam, her şeyi sırasıyla yapıyor ama bakın. Direkt bastığım anda geri dönüştürmedi, oraya biri gelip dönüştürmesi lazım sanıyorum. Şimdi ilk öğrenme aşamasını, eğitim aşamasını geride bıraktık. Ve burada kazanmışız bakalım. üç dakikada bitirmişiz. İstesek bunu speedrun'u da yap- eğitim speedrun'ı yapayım mı? <laughs> Sanki zor bir şey. Minecraft speedrun'ı yapıyorsun sanki. Şimdi sıradaki seviyeye geçebiliriz bakalım. Şimdi bize ne öğretecek? Bundan sonrasını bilmiyorum. Bir suyumdan yudum alıp geliyorum. Şimdi ne diyor? Deniz kazası. Suyumu da içmedim.
Bizim görevimiz... Abo, gemi inşa etme varmış. Oğlum başka adalara gitme diye bir şey mi var acaba? Aa, gemi inşa et diyor. kırk kalas yap ve yeni gemiyi inşa et. Şimdi ha, bu küçük adaya hapsolduk. Çabucak yeni bir gemi inşa edip herkesin güvenliğini sağlamanız ufukta görünen şu fırtına hiç hayra alamet değil. Bu küçük adadan kaçmaya çalışacağız gemi şey yapıp. Abo, bak bak güzel bir şeymiş. Sevdim. otuz gün içerisinde yap diyor ama diyor. Bak, otuz günde yapamazsan diyor defol git kardeşim diyor. Hızarhane açıldı. Odundan kalas üretir. Kulağa geldiği kadar heyecan vericidir. Hmm, bu odun bu kalas. Tamam. Bakın oyun yapımcıları beni ne kadar kale alır bilmiyorum. <laughs> Almayabilirler. Şu odun, şu kalas ya. Şu ne bilmiyorum. Şunun üstüne mouse'la geldiğimde, bak arayüz çok güzel, çok hoşuma gitti ama şu mouse'la üstüne geldiğimde bu ham maddenin ne olduğunu bana yazsın. Bu Kingdoms and Castles'ta da yazmıyor bak. Şöyle üstüne geldiğimde ben bunun ne olduğunu göreyim. Yani bu olmalı abi. Bu benim için önemli bir şey açıkçası. Şimdi bizim ipucu veriyor. Yaşayacak yer kalmadı. Takipçiler aile sahibi olmak için başka konut yuvasına ihtiyaç duyar. Tamam. Başka ne istiyor? İki takipçinin evi yok. Üç takipçi işsiz. Ondan sonra gemi memi yapacağız. İlerleme ne diyor? Tüm takipçilerimin evi olsun, onu yapacağım. kırk kalas yap ve gemiyi inşa et. Tamamdır. Şimdi ilk olarak bir ev yaparak başlayalım. Bir sade evimizi şuraya bir konuşlandıralım bakalım. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bunda dört kişi yaşıyor zaten. Kaç kişi? üç takipçi işsiz. O zaman üçü de burada yaşar. Onun dışında bizim elemanlara bir bakınalım bakalım. Hacı ablam ne yapıyorsun? Adın ne senin? Karina otuz iki yaşında. Sen toksun belli. Mutlusun. Fena değil mutluluğun. Velet de tok. Bu kim? Olaf. Olaf abimiz de tok. Mutluluğu fena değil. Tamam tamam biz iyiyiz iyi. İyi bu grup. Bu grup kardeşim yaşamaya çok hevesli. Yaşamaya çok hevesli. Sıkıntı yok. Bu grupla biz bu işi başarabiliriz. Şimdi kalas için hızarhane lazım. Ama oduncu kulübem var mı bir? Bu neresi? İnşaatçı evi bu. Bu sade ev. Bu sade ev. Ondan sonracığıma şu ne? Bu yemek üretiyor galiba. Bu tarla bu. Tarla tapan şeysi bu. Drakkar. He, gemiyi inşa edeceğiz. Bu. Bizim yapacağımız şey bu. Drakkar değil mi? Oo. Şimdi bizim odundan kalas üretmemiz gerekiyor. Önce oduncu kulübesi yapalım o zaman. Önce oduncu, oduncu kulübesi var mı acaba ki halihazırda? Ben bilmiyorum. Yok galiba. O zaman halihazırda bir oduncu kulübesi lazım. Şuraya bir oduncu kulübesini bir inşa et kardeşim. Oyunu da hızlandır bakalım. Şöyle bizim agalar bir çalışsın. Bak, oduncu kulübesi var mı acaba ya? Bakayım etrafa. Göremedim az önce ama. Tamam, yok yok. Güzel. Şimdi şu evleri inşa ediyorlar.
Hadi hadi aslanım yaparsınız bunu. Hadi yaparsınız. Geri dönüştür, filtreler, kaynaklar. Odunumuz çok fazla yok maalesef. Oduncu kulübesi yapmanız lazım gençler. Gençler oduncu kulübesi çok önemli. Çabuk. Bu arada gece çalışmıyorlar galiba. Çalışmayı bıraktı şu an. Fiyorda ablamız etrafı kolaçan ediyor. otuz günde benim bu işi yapmam lazım. Ha inşaatçıya burada ee, aynen bak gece çalışmıyor. Ekstra işçi ekleyebilirim. dört işçi birden ekledim buraya. Ee, onu da söylüyor zaten. İş, iş lazım diyordu. Tamam sabah oldu. Çalışın lan. Çalış çabuk çabuk çabuk. Aferin. Oo, dört kişi birden çalışıyor. Güzel. Şimdi bu evi hallettik. Gençler şunu, şunu çabuk. Öncelik ver bu işi. Bu iş öncelik. Acil. Acil. Bize ağaç lazım çünkü hocam. Hocam bize ağaç lazım. Ne yapıyor? Mantar topluyorlar. Oğlum şunu yapın lan. Daha büyük bir alanda ağaç kesersin diyor. Kardeşim. Yapsanıza şunu. Biz galiba yandık bu arada. Biz yandık. Neden yandık biliyor musunuz? Oğlum biz ağaçlarımızı ev için kullandık. Şuna, şuna ağaç kalmadı abi. Altı ağacı buna <laughs> kullanmamız lazımdı. Yeniden başlat. Sıçtık oğlum. <laughs> Eğitimde yandık daha. Eğitimde yandık daha. Tamam tamam sıkıntı yok. İ- ilk günün şeyi olmaz. Sıkıntı yok. Şimdi biz, bizim yapmamız gereken oduncu kulübesi önce. Tamam. Oduncu üssü diye bir şey var. Bence oduncu üssü yeterli ama oduncu kulübesi yapacağım ya. Oduncu kulübesi daha böyle geniş bir alanı kaplıyor abi. Şuraya bir oduncu kulübesi yap abi. Bu ne? Avcı toplayıcı barakası. Tamam. Şimdi oduncu kulübesiyle işe başlayalım abi. Sonra geri kalan işleri hallederiz. <laughs> Abi az önce eğitimde bile kaybettik yalnız ha. Biz de böyle bir delikanlıyız abi. Hemen oduncu kulübesini yaparak başlıyoruz. Gerekli kaynaklar hemen yetiştiriliyor buraya. İşçilerimizi verdik. Patır kütür çalışın abicim. Yalnız eğitimi de kaybettik ya harbiden. Biz, biz muhteşemiz ya. Biz, biz, biz neyiz böyle ya. Tamam. Şimdi oduncuya işçi atamam lazım. İnşaatçıyı şu an bir kişi bırak yeter. Şuraya herkesi ver kardeşim. Güzel. Şimdi iki takipçimin evi yokmuş. Bu elemanlara ev yapacağız önce. Önce bir ev işini bir çözelim abi. Şöyle şuraya da bir ev yapılsın. Ama şu ne kadar topluyor acaba bir bakalım. Şu an bir kişi daha atayabiliyoruz ama orada yeterli kişi olmadığı için. Depo, depoları kaynak üretim yapılarının hemen yanına inşa etmeyi dene fazlasıyla etkilidir diyor. Depo da yapacağız. Ama bizim şu anda amacımız direkt gemiyi yapıp defolup gitmek değil mi? Bence direkt defolup gitmek abi. Şuraya bir de depo yapalım o zaman.
Tamam, bu depoyu da yaptık. Deposuz galiba çalışmıyorlar. Bu sadece insan gücü istiyor depo. Ekstra kaynak istemiyor. Tamam, depoyu da yapıyoruz. Sıkıntı yok kardeşim. Devletinize güvenin ama gece de çalışsın bunlar. Ben bunları köle olarak kullanmak istiyorum. Bizim kardeşim sistemimizde yani bunun dışında bir şey yok. Köle olarak kullanacağız abi biz bunları. Böyle bir şey olmaz yani. Bunlar rahat rahat yaşar. Gece uyumak ne demek ya? Kardeşim uyumak ne demek? Kardeşim işinizi yapın, adam gibi yaşayın. Adam beni deli etmeyin. Öyle olmaz. Buraya odunlarımız depolanmaya başlandı. Ne diyor? Ne istiyorsun kardeş? Bu simge yapının çalışmak için ihtiyaç olan kaynağın tükendiği anlamına gelir. Yani etrafta toplanacak doğal kaynak kalmamış. Bunu dönüştürelim o zaman kardeşim bunu. Bunu kov gitsin bunu. Bunu kov gitsin kardeşim. Şu taraflara yaparız. Şunu geri dönüştürüyoruz. Güzel. Çalışıyoruz şu an. Kaç gün oldu lan acaba? Kaç gün oldu bilmiyorum da şu an bayağı bir odun üretiyoruz. Şimdi hızarhane yapacaktık. Bu da kalas yapıyordu. Bunun, bunu da yapalım şuraya. Nereye yapalım abi? Böyle güzel bir merkezi bir noktaya yapalım. Harika. Yollar falan da ekstra yapıyoruz kardeşim. Yol işi bizim işimiz değil. Biz o konuda yetkin ve etkin bir kişi değiliz. Bir de bu çocuklar aç kalacak. Yemek için ne lazım lan bize? Şu ne ki? Bu yemek deposu galiba bu. Avcı toplayıcı barakası yapmamız lazım. Nereye yapalım? Bir tane şuraya yapılsın. Bir tane buraya yapılsın. Bu elemanlar aç kalmasın kardeşim. Aç kalmasın, bizim için önemli. Biz vatandaşımızın sağlığına dikkat eden bir şeyiz. Sıkıntı yok yani. Biz kardeşim bu konuda yetkiniz. Şuraya depo, depoyu daha da büyütelim hemen. Depoyu daha da büyütelim. Adamlar aç kalıyor. Adamlar geberecek adamlar. Şu avcı toplayıcı barakalarını yapın hemen hızlıca. Şunu, şuna öncelik. İşçi. Ş- şunu, şunun çıkar abicim. İki kişiyi çıkar. Kardeşim inşaata, inşaata atılın oğlum, yenileceğiz lan. Lan oğlum yemek kalmadı lan. Oğlum yemek kalmadı la yemek. Yemek kalmadı. Tamam. Ha, avcı toplayıcısı çalışıyor. Şimdi inşaatçı ver buraya. Güzel. Bir inşaatçı yeter. Yiyeceklerin bitmek üzere. Sıkıntı yok kardeşim yani. Tahta yiyebilirler. Bannerlord'da biz zamanında çok yaptık biz bunları. <laughs> Bannerlord'da biz bunları çok çok yaptık. Bunlar gece uyuyorlar ya. İşe git lan. Çalış lan. Allah Allah, gidip uyuyor bunlar ya. Bunları kınıyorum ama böyle olmaz. Aa vallahi yemek bitti. Abo yemek bitti abo. Kardeşim toplayın. Toplayın. Toplayın yemek toplayın, adamlar gidiyor. Avcı toplayıcı barakasını yıktık, güzel. Ş- şunu şunu önceliklendirelim hocam. Hocam şu önemli. Burayı önceliklendirelim.
Seri kalaslarımız falan var. Yiyecek konusunda biraz etkin ve yetkin değiliz. Bu yiyecek de ileride daha şeyler açılıyordur. Şurada bak tarla şeylerini görüyorum da. Bu eğitimde bize vermiyor bunu. Eğitimde vermiyor abi. Hocam. Hocam yiyecek. Çok yiyorsunuz ama siz de ya. Çok yiyorsunuz oğlum. O kadar yemeyin. Kardeşim biraz o kadar yemeyin yani. Şuradaki yeterince ağaç topladık. Küçük topladık kardeşim. Biraz inşaat işine devam edelim. Bunun yerini direkt değiştirebiliyor mu acaba? Şöyle direkt değiştirsem. Galiba geri dönüştürmeden onun yerini değiştiremiyorum. Bu hızarhaneyi yap yapmaya başladı. Bu hızarhane bize kalas üretecek. Bu kalaslarla da biz gemiyi yapıp defolup gideceğiz abi. Beşinci gündeyiz. Ha, sol üstte yazıyormuş gün. Aha burası da zortladı. Burayı geri dönüştürüyorsun. Şurayı öncelik veriyorsun. Hadi abi. Bir takipçi işsiz. Şuradan devam çalışmaları hemen hızlıca. Hemen abi. Önce inşaatçılara verdik. Çalışsınlar abi. Hızlıca inşaat yapsınlar. Sonrasında kalasları. Evet, kalaslara işçiyi arttırma. Yeterli abicim bu. Bizim şuna yapmamız lazım. Bak adamlar aç kalacak birazdan ya. Hadi abi. Hadi abi seri. Seri oğlum hadi yemek lazım hadi. Bu, bu da tükendi. Bu da gitti bu da. Bu da gitti. Oğlum eğitimde bile zorlanıyorum ben. Ben eğitimde bile zorlanıyorum. Allah Allah. Eğitim zormuş. Abi şurada oduncu üssü yapalım. Şöyle. Şunu şuraya. Heh. Yap bakalım. Eğitim zormuş abi. Eğitim çok zormuş. Allah Allah. Eğitim niye bu kadar zor ya? Ben şu an aşırı zorlanıyorum. Hızarhaneyi yaptık. Buna işçisi var. Tamam. İşçisi güzel. Geldi buna. Bu kalasları üretir yavaş yavaş. Hadi kardeşim. Allah aşkına hızlı üret. Hızlı üret. Şu da çalışıyor. Şimdi başka. Şuradaki işçi sayısını azaltalım. Yemek daha önemli abi. En önemli şey yemek şu an. Diğerlerinde bir bir çalışan olsun yeter. Güzel. Yemeği de abi hemen yiyorlar bunlar ya. Danalar ya. Çok yiyorlar oğlum, çok yiyorlar. Şunu yaptınız mı şunu? Şunu yapın şunu çabuk hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi aslanım gemi yapacağız ya. Hadi oğlum. Danalar yediler yediler. Yiyip doymuyorlar ya. Beş kalas gelmiş bile. Helal. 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 Çok iyisiniz çocuklar. Bir takipçi işsiz mi? İki çocuk yetişkinliğe adım attı. Aha. Aha.
Güzel. Bu demek oluyor ki daha fazla işçi. Ama işçiler hemen yerini bulmuş zaten. Yiyecek sektöründe çalışmaya adım atmışlar abi. Abi şuradaki işçi sayısını arttıralım hemen. Kardeşim şuradakini bir tane azalt. Şöyle yapalım. Bu sektörde çalışmaya devam ediyoruz. Kalasımız ne kadar oldu? Güzel güzel. Güzel. Yiyecek sorunumuz çözüldü şu an kısa süreli. Tamam, sıkıntı yok. Mutlu musunuz gençler? Nasılsınız? Bakayım hemen. Bakayım. Yemekte çok iyi değilsiniz ama mutluluğunuz iyi. Olga bayağı mutlu. Bu yiyor. Bu yiyor. Bu yiyor. Lan yemek sorunumuz çözüldü dedik. İki gün sonra yine bitti yemek sorunu. Avcı toplayıcı barakası. Burada bir tane avcı toplayıcı barakam daha varmış. Güzel. Çalışın lan, çalış çabuk lan. Çabuk oğlum. Şu kalasları üretelim artık. Kalasları üretelim. Yeterince odun yaptık abi. Daha fazla oduna moduna ihtiyaç yok artık. Kalasları üretip bu işi bitiriyoruz. Kalasları üretip bu işi bitiriyoruz. Defolup gidiyoruz. Gemiye binip gidiyoruz. Kendimizi kurtarıyoruz. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum çabuk. Fiorda burada yatıyorsun sen herhalde. Yok, çalışıyormuş bu. Çalışıyor mu? Ne yapıyor gerçi Fiorda? Onu da bilmiyoruz ki. Şimdi kırk kalas yapma işini yüzde on iki çözdük. yirmi iki günümüz kaldı. Ev işlerini zaten hallettik kardeşim. Biz o konuda yetkin ve etkiliz. Sıkıntı yok. Şurayı da hemen sil. Burayı da sil abi. Bir takipçi işsiz artık değil. Artık değil. Sıkıntı yok. Şurası bu arada bayağı işlek. Bunun etrafında çok fazla yiyecek var. O konuda yiyecek problemimizi bence çözdüğümüzü düşünüyorum ben. İki takipçi işsiz. Yetişkinliğe adım atmışlar. Vay vay çakallara bak. Hemen büyüdünüz ha. Şuraya gidin çalış. Çalışın. Hatta yiyeceğe fazla kişi gitsin. Yiyeceğe dört kişi gitsin abi artık. Popülasyon artıyor ya. Popülasyon artıyor. Herkesin evi var mı? Bu yeni gelen yetişkinliğe adım atan arkadaşların şeyini normal taşıyamamız lazım ama herhalde yeterli şeyimiz oldu. Tamam neyse, sıkıntı değil. Düşünmemize gerek yok çok fazla şu an. Oyun var diyorsa beni ilgilendirmez. Hadi oğlum on yedi kalas oldu. Hadi. Hadi kardeşim biraz kalas yapın. Hadi çabuk ya. Çabuk ya. Çabuk ya hadi. Hadi oğlum bir gemiyi halledemedik ya. Defolup gideceğiz gençler. Burada bakın. Bizim çok fazla beklememiz lazım. Hatta oduncuyu da sil direkt. İnşaata at abi onu da. Onu da inşaata at. Güzel. Hakon ablam. Hakon erkek ismi değil mi la? Bu Kuzeylilerde. Ben erkek ismi diye aklımda kalmış. King Hakon falan diyorlardı hatta. Kral Hakon Makon diyorlardı. Hakon demiyor onlar. Hakon mı öyle bir şey diyorlar da olsun.
Olga çalışıyor. Katerin çalışıyor. Bak burada çalışma animasyonlarını da gösteriyor bir de bak. Çalışın lan. Nereye gidiyorsun sen? Bir İzleyelim bakalım bunu. Bak böyle tıklayınca da izleyebilir. Vandela abla kırk bir yaşında hala. Vallahi iyi çalışıyor, iyi. Güzel güzel. Aferin. Şuna öncelik bu arada bakın. Bu öncelikli bu. Bu bitsin bu. Her şekilde bu halledin. Yiyecekler ne demek bitmek üzere abi. Burada avcı toplayıcı barakası etkin ve yetkin bir şekilde çalışıyor. Sıkıntı yok. Yani devletine güven. Geceleri de çalışsalar bu işi hemen çözeceğiz de geceleri dinleniyorlar ya. Ben böyle bir talimat vermedim abi. Geceleri niye dinleniyor? Aa, burada gemi, bizim gemi maalesef Zortingen olmuş. Kayaya bodozlama girmiş. Kaptan kimse yazıklar olsun. Koca kayayı görmedin mi? Hadi tamam bu kayayı görmedin. Ulan şunlar dağ lan bunlar dağ. Bunları da mı görmedin ya? Lan onları da mı görmedin ya? Kaptan kimse abi onun ehliyetini alın. Bir daha gemi süremesin abi, bu şekilde olmaz. Hadi kırk az kaldı, hadi çabuk hadi. Oyun bu arada bizim gibi davarlar için otuz gün süre vermiş. Yoksa normalde otuz günde yapılacak bir işte çok daha erkenden halledip gidebilirsin burada. Bizim gibi davarlar için otuz gün süre vermiş ama ben erkenden halledeyim. Aa, iki bebek doğdu. Kardeşim, kardeşim niye iki bebek doğdu ya? Ev sorunumuz lütfen ev sorunu olmasın. Bebekleri bir yere sıkıştırın abi. Yaşarlar orada onlar. Güzel. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi hızlı hızlı hızlı. Drakkar'ı inşa edeceğiz. İnşallah savaş vardır. <laughs> Savaş varsa barbarlık yaparız. İki ta ya iki takipçimin evi yok ne demek ya. Kınıyorum oyunu. Oyunu kınıyorum. Oyunu kınadığımı söylemek istiyorum sizlere. Abi ben bu ev sorununu çözdüm az önce lütfen yani. Abi öncelik ö öncelik ev. Öncelik ev. Aga. Aga ev aga. Aga ev. Yiyeceklerim bitmek üzere. Boş ver, önemi yok. Aga öncelik aga. Bu öncelikli değil bu. Bunun, bunun önceliğini kaldır. Önce evi çözeceğiz, sonra onu çözeceğiz. Hadi abiciğim. Hadi X-Kral T R çabuk abi. Hadi abi bunu kalası yaptık zaten yeterince. Getir abi. Lan kalas yaptılar. Lan. Lan. Niye kalas yapıyorsunuz? Hayır, gemiyi yapmayın. Gemiyi yapmayın, durun. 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 Duraklatmayacağım ama o isteğe bağlıydı abi. Benim keyfim istemedi onlara ev vermek. Benim keyfim onlara ev vermek istemediği için ben de keyfim ne istiyorsa onu yapıyorum. Yiyeceklerim bitmek üzere lan. Bir yiyecek konusunda yüzümüz gülmedi anasını satayım. Yüzümüz gülmedi ya. Bu arada baştan şehri biz kurduğumuzda acaba nelerle karşılaşacağız? Şu anda bu eğitim modu. Eğitim modu olduğu için böyle. Daha gemiyi kurup gideceğiz bakalım ondan sonra ne gösterecek bilmiyorum. Evimiz inşa edilecek.
Tamam, evi hemen yaptılar zaten. Sonra da şunu hallediyorsunuz. Bitiyor gidiyor kardeşim. Heh. Yetkinliğimiz ve yetkinliğimiz tartışmasız. Hemen ev sorununu çözdük bakın. Hemen çözüldü bak. Kim bu? iki yaşında velete ev veriyoruz. Lan deli dana gibi burada gezinip duruyor bu velet. Aha, Drakan inşa edildi. Aha. Kardeşim işte bu. Seviyeyi bitir. Başarımı aldım. Onarıldı ve yerleşik hayat başarımları. Aha, agalar gidiyor. Kardeşim o kaptana vermeyin gemiyi rica ediyorum. Oğlum geri geri gidiyorlar ha. Ulan kaptan. Brian O'Connor mısın? Sıradaki seviye daha oho, daha bunun bir sonraki seviyesi de varmış. Ulan video yirmi beş dakika oldu. Bunun acaba bir ekstra bir videosunu daha mı yapsam? Bu seviyeler sürekli <laughs> devam ediyor. Bakın kaç seviye daha olacak. Burada bu bölümü bitirelim. Oyun hoşuma gitti benim. Oyun hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gittiyse oyunla alakalı fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında oyunun ücretsiz demosu var. Videonun açıklama kısmında Steam linkini koyarım. Oradan isterseniz ücretsiz demosunu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki efendim videolarda görüşmek üzere. Mutlu olun, esen kalın. Bay bay.